Merhaba arkadaşlar. Şi- açıklamaya bir şeyler yazdım. Onları okumayı unutmayın. Neyse. Hemen buradan hangi oyun oynayalım? Hmm. Arkadaşlar buradan hemen şu oyun buna giriyoruz. Şöyle. Arkadan değişik sesler gelebilir. Onun için çok özür diliyorum. Hadi başla. Hemen pazar soyun. Geç abi geç. Arkadaşlar sizinle bir soru maç yapmak istiyorum. Hadi başla. Hadi hadi hadi. Karakterimiz seviyorum ben. Bence güzel bir karakter. Oyuna da yani iki günden bu kadar olabildim. İki günde ne kadar olabildiniz hiç bilmiyorum ama en sevdiğim burada oyunlardan biri sabotaj. Çok seviyorum. Ve güzel de oynadığım yer. Ben takım gibi takımı oynuyorum da herkes tek tek oynamıyorum. Neredeyse bir iki kere oynadım, başka da oynamadım. Çünkü o kadar da güzel değil ya. Yani. Hadi gir. Evet. Ha, giriyor. Aa, ilk defa böyle bir yere girdik. Burası neydi arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, şey değil mi? Hmm, neydi o? Aman. Neyse ben açalım. Şuradan silahımızı da aldık. Ya hak. Oy, ben burayı çok seviyorum. Keşke hep burası gelse. Teçhizat değiştirdi bu iyi. Allah onlar. Şöyle yukarı baktım, aşağı baktım. Ya hak. Yapıyor. Lan şu, şu mal olmasın. Lan şu İsrail olmasın ha. Nereye gidelim? Oğlum buradan gidiyoruz, hadi bakalım.
Enemy spotted.
Ölün lan. Lan. Ben ya. İnşallah ölmeyiz ya.
Oğlum. Lan senin ya. Arkadaşlar görüyor musunuz mu? Arkadan doluyor ya. Bu ne ya? Ha, yine bombayı çözmüyor. Herkes takım. Hiçbiri bir şey almıyor. Sen niye vuruyorsun burada?
The bomb has been defused. Counter-terrorist wins.
Ya başlayacağım ya. Arkadaşlar. Bunları dövelim. Lan şu İsrail olmasa var ya. üç, dört, dört kişi Türk'üz. Şu, şu. Şu bir de ben. Başka biri yok. Oğlum iki Türk birlikte lan. Lan burada nerede? Ya Allah! İ- İkimiz buradayız. Bir kişi de diğer taraftadır. Kanka çok dikkatli ol ya. Bizimki bizimki bombayı. Koş onun yanına gidelim. Vallahi yalnız kalırsak çok kötü olur. Yedin! Lan! Oğlum, İyi koru. İyi koru burayı. Vur. Vur abicim vur. Senin ya. Keşke ben de vursaydım ya. Bombayı çözdü mü lan?
The bomb has been defused.
Başlarım ya.
Counter-terrorist wins.
Anti teröristler kazandı arkadaşlar. Ne yapacağım? Sniper'a gir. Tamamdır. Ya Allah! Sniper aldım. Benim şehri Muhammed. Hadi bakalım.
Enemy spotted.
Allahu Ekber. Ne lan? Nerede mu?
The bomb has been planted.
Anasının evi. Lan mal orada mal. Oğlum çok iyi. Dur.
The bomb has been defused.
Şöyle hadi kazan diyelim.
Counter-terrorist wins.
Nasıl lan anti teröristler kazandı? Ya arkadaş başlarım lan ben anti teröristin de teröristlerine ya. Bu ne lan? Ne anti teröristmiş lan bunlar da. Ya bu sefer buradan gidiyorum. Buradakiler ne yapıyorsa. İki saat şuradan gidiyor, buradan gidiyor. Bir bok yaptıkları yok ya. Kal. Biri var. Biri var. Neredeymiş o? Mal köpek. Lan bu ne? Bir kere daha olur mu? Ne olur ben de oradan geçiyorum. Ben de o boruya sokuyorum benim için. Dikkatli ol.
The bomb has been planted.
Bomba kuruldu. Büyükler kuruldu. Bım bım. Hadi de bomba bakalım. İyi kişi kaldı lan, öldürürsünüz herhalde. Bir de burada ne yapalım ben? Bu ne? Oğlum mal iki iki her iki iki lan. Arkadaşlar bu niye? Öldürmeye almak modu. Bım bım bım. Biri gitti, biri gitti. Yes. Kazandık. Biz kazandık. Oğlum bu sefer oradan geçeceğim. Takım değişti yazayım. Yani oynayabiliriz. Hadi. Herkes çok dikkatli olsun. Bakalım deme takalım. Emre C T N abicim ee, birazcık lafını çaldım gibi oldu ama. Yani o kadar da olacak ya. Buraya çıkayım bari. Lan arkamdaki. Arkadaşlar şunları şu üçünü öldüresim geliyor lan bıçakla.
Oğlum. Bak eğer kaybedersek bunların suçu lan. yirmi dört kişi. İki kişi. Yani senin. Ama iki kişi kaldık ya.
The bomb has been planted.
Bomba kuruldu. Bomba patlarsa bir şey olmaz kanka. Bir şey olur da. Tamam bir tek sen kaldın. Abi senin de ölmemen gerek. Vur. Tüm her şeyi harcıyorum. Tamam. Çok iyisin. Senin.
Terrorist wins.
Deniz arkadaşlar kazandı demek. Onu da söyleyeyim. Sniper çıkar. Vallahi arkadaş böyle olmuyor ya. Ya hak! Oğlum hep birlikte lan. Herkes buraya. Üç kişi burada, üç kişi orada. Tamam iyi. Oğlum. Buralarda duruyor.
Contact!
Mal.
Unstoppable.
Bım! Ya senin ya! Sinirimi bozdu. Küçük mal. Öldürsene. Lan mal.
The bomb has been planted.
Yapamayacak arkadan yardım istemezsin. Oğlum koşun. Direkt A'ya direkt. Direkt. Ne yapıyorum lan? Olmadı. Hmm, arkadaşlar. Lan çözsene.
The bomb has been defused. Counter-terrorist wins.
Anti, anti demek arkadaş. Sniper da aldık. Allah. Oğlum nereye gidiyorsunuz siz? Ben şu malıyız. Takip etmeyeceğim de bu iki. Bu ikisi güzel. Seviyorum ben bunu. Biri gelmiyor değil mi? İyi ki de dedik ha.
Ya. Bomba. İki kişiler. Öldürürüz. Can bassana. Hmm. Arkadaşlar bakar mısınız bana arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, kimin kazanacağını ben şeye, şeye yazarım arkadaşlar. Neydi o? Açıklamaya yazarım. Görüşmek üzere. Bay bay.